Nasıl üzüm bu sene hasadı nasıl geçiyor?
Bu sene üzüm 90, hem çok 90, yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Yarıya, biz de yarı yarıya.
Kaç dönümdü burası? Toplamda?
Burası 30 dönüm bağ vardı.
30 dönüm bağ.
Bilmiyorum, 8 ton üzüm yapabilir mi bilmiyorum.
Geçen yıllarda kaç ton çıkıyordu?
Ha, 20 ton.
20 ton çıkıyordu. Bu sene 8 ton
8 ton yapar mı? Yaparsam kaptanım.
yaparsan kaptansın yani. Yaparsam çok iyi diyorsun.
Yaparsam kaptanım. Çok iyi tabii ki.
Evet.
Çok iyi tabii ki. Bu sene yok üzüm.
Üzüm yok. Bütün Manisa'nın her yerinde, bütün bölgelerine geziyoruz. Hiçbir yerinde üzüm yok. Derbent'te de, Turgutlu'ya bağlı Derbent Kırsal Mahallesi'nde de üzüm yok diyorsun sen şu an yani.
Zaten bak bizim bu bölgeye o gezdiğin yerlere nazaran soğuk daha az vuruyor. Daha az vurduğu halde bizde üzüm bu kadarsa orada da temelde yoktur.
Temelde. Burada %50, %60 civarında mı don hasarı oldu?
Orada temelde yok. Var.
Var.
Var. Var.
Ama yani diğer bölgelerde diyorsun %90, %100 hasar var.
Vardır, muhakkak ki vardır ki bizim buraya en az hasar verdiği yer bizim bu bölge.
Var. Var. %100, %90 hasar olmasına rağmen geçen sene üzüm fiyatları TARİŞ'in açıkladığı 7 numara üzüm 100 liraydı. Bu sene bir sürü girdi maliyetleriniz var. İlacı, gübresi, işte işçisi, emekçisi. Gerçi onlar için de o ücretler baktığınız zaman az ama üzüm fiyatını TARİŞ yine 7 numara üzümün fiyatını 100 lira açıkladı. Yani %50, %60 girdi maliyetlerini hesaplarsak en az 150 lira, 160 lira 7 numaraya açıklaması lazım.
Evet, öyle. Muhakkak, muhakkak.
Ama 7 numara üzüm yine 100 lira açıklandı.
9 numarası 120 lira açıklar. 7 numarasından benim haberim yok ama 9 numarası ben geçen sene yağmur yemiş, çamur gibi üzüme 110 liraya sattım.
Evet. Geçen sene
Geçen sene maliyet yarı yarıya düşüktü.
tabii yarı yarıya düşüktü.
Evet.
Şimdi %50, %60 oranında maliyet arttı ama yine TARİŞ'in verdiği rakam 100 lira.
100 lira. 100 lira. Ne umutlar verdi, ne yaptı?
Evet. Ne yaptı? Aynen öyle.
Ne yaptı?
Ne yapacak peki çiftçi bu şekilde her sene işte geçtiğimiz dönemde de ya bağcılık yapamam diyorsun bu şartlarda.
Bırakacağız. Bırakacağız. Sonu görünüyor bu işin. Bekir, bu işin sonu görünüyor.
Bu işin sonu görünüyor. Aynen, görünüyor.
Yani bitiyor. Yani yıldan yıla hep biz borcun içinde mi uğraşacağız ya?
Evet.
Hep işimiz gücümüz borç, banka.
Kaç yıldır bağ kaç yıldır var?
Benim doğduğum bağ var. Yani hep tazeledik bağlara.
Doğdum da ta yenice ektin sürekli.
Ben çocukluğumdan beri bundan uğraşıyorum. Yenge ektim, yenge ektim.
Tazeledin. Evet, evet.
O zamanlar yer bağdı, hep kökledik. 3 metre genişliğinde askı bağ yaptık.
Evet.
Öyleyken yani para kazanmıyoruz yani. Şu anda para kazanmamız mümkün değil. Çünkü girdi maliyetler çok yüksek.
Yüksek. Evet.
Gübresi öylesine, ilacı öylesine. Sonra hep çalışıyoruz, peşin çalışmaya çalışıyoruz. Veresi oldu mu temelde fena oluyor.
Tabii.
Faizi üst üste birikiyor.
11 ay bağın içinden çıkmıyorsunuz değil mi?
Çıkmıyor.
Yılda 12 ay var. 11 ay içindesiniz yani.
50 bin lira sondaj parası ödedim.
Budağından itibaren.
Elektrik 50 bin lira.
Evet. Evet. Zaten su büyük bir sorun. Su, elektrik fiyatları çok yüksek geliyor.
Zaten su yüksek, yüksek.
Evet.
Su gıdalı zaten.
Evet.
İnan ki Bekir 50 bin lira ödedim yani.
Elektrik parası 50 bin lira mı ödedin?
50 bin lira ödedim. Al işte telefonumda var yine en son fatura gelmiş 12 bin lira.
Evet.
Bu şartlarda bağlar köklenir herhalde.
Köklenir yapılmaz.
Ya.
Peki bağı köklesek ne ekeriz yani? Onu da kararsız yani.
Ne?
O da yok yani öyle.
Öyle geçen aylarda da domatesi, biberi, kavunu, karpuzu hepsi tarlada kaldı yani. Hepsi tarlada.
Burada daha önce domat vardı.
Domat mı var burada?
Evet, domat vardı. Domattan aldığı para çocuğun 50 bin lira yani kar olarak aldıysa aldı. Orada aldıysa kaptan yani.
Evet.
Oğlan ekti. Aldıysa aldı.
Evet.
Hep zarar.
Hep zarar.
Hep zarar.
Evet.
Ama bu zarar nereye kadar dayanır Bekir?
Emeklerin karşılığını alabiliyorsunuz mu?
Emeklerimizin karşılığını alamıyoruz.
Alamıyorsunuz.
Alamıyoruz. Çünkü çiftçi şöyle bir şey, ilacın fiyatı belli, işçinin fiyatı belli, işçinin fiyatı belli, giderler belli ama kaldırdık olduğumuz mahsulün fiyatı belli değil.
Evet. Hala açıklanmadı.
Hala açıklanmadı.
Şimdi TARİŞ açıkladı. 7 numara 100 lira, 8 numara 110, 9 numara 120 lira. Geçen sene de aynı fiyatlardı. Ama Toprak Mahsulleri Ofisi esas Tarım Bakanlığı'nın Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıklama yapması gerekiyor. Taban fiyatı açıklaması gerekiyor. Herkesin gözü kulağı, çiftçinin gözü kulağı, üzüm üreticisinin gözü kulağı Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıklayacağı fiyatta.
Bekliyoruz. Hep bekliyoruz.
Ama geçen sene açıklamadı. Açıklamayınca üzüm üreticisini tüccara mahkum etti Toprak Mahsulleri Ofisi.
Evet.
Bu sene de aynı şeyi yapmasın diyoruz. Çok da geç kaldı. Yani siz üzümünüzü üretiyorsunuz, bin bir meşakkatle üretiyorsunuz ama fiyatı belli değil.
Belli değil.
TARİŞ açıkladı fiyat ama o fiyata TARİŞ ortaklarına veriyor sadece zaten. TARİŞ ortaklığınız var mı?
Ben var. Ben de TARİŞ ortağıyım.
Var. Ortaya kaç ton çıkacak burada üzüm? 8 ton, 10 ton.
8 ton üzüm çıkacak.
Kaç tonunu alıyor?
7 ton benim oraya ana taahhüdüm var.
Ha, taahhüdüm var.
Gittim 3 ton taahhüt yaptım. Çünkü biliyorum ki böyle yapacak bu. Yani güvenemiyorum ben.
Tabii.
TARİŞ'e güvenim yok.
Tabii tabii.
7 ton taahhüt ettikten sonra 7 ton verebiliyorum ama ya zamanda paramızı ödemiyordu daha önceki yıllarda.
O zaman. He. Evet.
Şu an nasıl olur bilmiyorum da daha önceki yıllarda öyleydi yani. Bekliyorduk, para çok bekliyorduk.
Evet.
Bizim borcumuz derdimiz var, ödememiz gerekiyor.
Şimdi bu üzümü zaten Tariş'in ben 9 numara 10 numara üzüm aldığını görmedim bugüne kadar.
Hayır.
Yani mutlaka 10 numarayı 9 numaradan, 9 numarayı 8 numaradan alıyor.
10 numara 8 numara.
Buradan onu da söyleyelim.
Evet.
Yani şimdi siz 7 numara veya 8 numara 100 liradan 110 liradan sattığınızda bu masrafları karşılayabileceğiniz mi?
Zarar. Zarar.
Zarar mı? Yani 100 liradan 100 liradan 7 numara üzümün 100 lira fiyat açıklanması zarar diyorsun yani.
Zarar elbette. Zarar. Zarar Bekir.
Geçen sene 110 lira sattık vekilim.
Geçen sene 110 lira sattınız.
Ya yağmur yemiş üzüme, çamur gibi üzüme sattım.
Geçen sene 110 lira sattınız.
Evet.
Evet.
Bu sene TARİŞ 7 numara üzümü 100 lira açıklıyor.
Evet.
Kaç para olması gerekiyor üzümü para kazanabilmeniz için?
140-150 liradan aşağı düşmemesi lazım. 7 numaranın. Bırak gerisini. 7 numaranın.
9 numara 10 numara bırak. Yani 7
Onları bırak gerisini.
190'a kadar çıkması lazım vekilim.
anladım. 7 numaranın 150'nin altında olmaması lazım diyorsun.
Olmaması lazım.
7 numara üzüm 150'nin altında oldu mu çiftçi Üzüm üreticisi zarar ediyor.
Ya zaten zarar ediyoruz.
Evet. Rekolte de çok fazla düştü.
Düştü.
Geçtiğimiz yıllar pornos hastalığıyla uğraştınız. Ondan dolayı düştü. Şimdi bir de don vurdu.
Bu sene de don vurdu. Donla uğraşıyoruz.
Don vurdu. Don.
Don sigortamız da yoktu. Bende dolu sigortası var. Bizim bu bölgeye az vuruyor, vurmuyor diyerekten dolu sigortası yaptırdık.
Evet.
Ama dona yaptırmadım.
Donu yaptırmadınız.
Bu sefer dondan da bir müracaat durumumuz olmadı.
Çünkü olmuyor. Niye yaptırmıyorsun donu? Çünkü primleri çok yüksek.
Yüksek.
Yani dolu sigortasını yaptıran çiftçi donu niye yaptırmasın?
Heh.
Yaptırır. Ama primler çok yüksek.
Çok yüksek.
Yani destek olsa çiftçiye Tarım Bakanlığı, iktidar destek olsa, sigorta maliyetlerini yarısını karşılasa, fiyatları yükseltiyor primleri.
Evet.
Primler yükselince sen istediğin kadar %50 destekliyorum de çiftçi yaptıramıyor. Sen şimdi don sigortasını yaptırmış olsan, yani sonuçta sigortadan da paranı alacaktın.
Yaptıramıyor.
Çıkartabildiğin kadar da ürünü çıkartacaktın. En azından bu seneyi kurtarmış olacaktın yani.
Evet.
Bu şartlarda Manisa'da üzüm üreticisi zor durumda. Bu şartlarda üzüm üretme şansı önümüzdeki yıllarda kalmadı yani.
Yok vekilim, yok. Yok vekilim yani.
Eski heves, eski heyecan yok.
Yok.
Vekilim, çocuklar işe yetişiyor, torunlar yetişiyor.
Evet.
Ben bunları nasıl bu işe sevdirebilirim?
Sevdiririz.
Yapmazlar.
Tabii. Nasıl yapacaklar?
Şu anda hepsi kaçıyor.
Burada hepsiniz, bütün aile, oğlan burada, torun burada, bütün aile, büyük torun da burada.
Büyük torun orada.
Bütün aile şimdi üzüm hasadında, bütün aile.
Evet. Evet.
Hepiniz emeğinizi buraya veriyorsunuz. Ama karşılık yok.
Evet. Yok, karşılık yok.
Karşılık yok.
Karşılık yok.
Muhtarım, bu üzüm kaç numara şu an?
Şu üzüm şu anda iyi 9.
9 numara.
9 numara.
9 numara.
Evet.
Peki bunu TARİŞ 9 numara alıyor mu?
9 numara almıyor. Bir de numara kırıyor.
Numara kırıyor. Kaç numara alıyor bunu?
Numara kırıyor.
8 mi alıyor? 7 mi alıyor?
Bunu 7,5'lara 8'lere düşürüyor.
Evet.
Oradan da fiyat iniyor.
Evet.
Yani 120 lira gördükleri bazı kelime oyunlarıyla 120 lira gördükleri 100 liranın altına açtığı gün düştü.
Gel. Düşüyor. Düşüyor.
Halk arasında geçen yıl 7 numara en taban olarak bildiğimiz üzümü 100 lirada açtılar.
Evet.
Bu sene 9 numara 120 açıyor. Geçen seneki açtığı 7 numara
Aynı fiyata geliyor.
Evet.
bu sene 100 liranın altına düştü.
Aynen. Geçen yani şunu,
Maliyetler %70, %80 arttı. Ama çiftçinin şeyine baktığında, üzüm artışına baktığında sıfırın altında, sıfırın.
yani normalde 170 lira, 170 lira, 180 liraları görmesi lazım.
Geçen senenin maliyetler altında.
Geçen seneki fiyatlara göre yani.
Tabii.
Beklentimiz en azından şu üzüm 160-170 lira civarındaydı.
%50 olması lazım.
Yani şu an diyorsun ki TARİŞ numara oyunu yapıyor.
Evet.
Geçen sene 7 numaraya 100 lira veriyordu. Bu sene de 7 numaraya 100 lira veriyor. Maliyetler %60, %70 arttı ama üzümün fiyatı aynı.
Ama bize 120 lira sanki artış yapmış gibi. Geçen sene sen 7 numaradan 100 lira vermişsin.
Yapmış gibi 9 numara söylüyor şu an. Ya.
Bu sene 120 lira artık diyor. Sen 9'a
Aynı fiyatı da
Aynı fiyat.
120 lira.
gene aynı fiyat.
Kaç ton var burada şimdi? 3750. Kaç dönüm yerden çıktı bu?
15 dönüm var.
15 dönüm. Geçen sene 15 dönüm yerden kaç ton aldın?
15 lira.
Gene bu kadar alamadım. Geçen sene azdı. Geçen sene daha az.
Geçen sene de azdı. Bu sene de az yani. Bu sene de geçen sene pornos hastalığından dolayı azdı.
Bu sene de az. Bu sene de az.
Bu sene de bir de don vurdu üzerine.
O zaman alamadım. Soğuk da vurdu aynı.
Yani normalde 15 dönüm yerden kaç ton çıkartıyordun yıllar önce?
7-7,5 ton.
Yani şimdi yarı
7,5-8 ton civarları.
7, 7,5 8.
yarıya düştü.
Yarı yarıya fark ediyor.
Hem üzüm rekoltesi düştü hem fiyatta sizin umduğunuz fiyat değil yani.
Hem fiyat. Fiyat değil başkanım.
Yetkililerden öğrendim. Hatta adını da söylerim.
Tabii numara ver.
TMO'dan öğrendiğime göre başkanım, Türkiye'nin kuru üzüm rekoltesi 180 bin ton.
Evet.
Bunu kendileri söylediği halde, rekoltenin düştüğü halde üzüm fiyatları da niye düşüyor?
Derbent'ten burada muhtarımız burada. Üzüm üreticilerimiz burada. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bir an önce taban fiyatını açıklaması gerekiyor. Taban fiyatını açıklayacak ve üzüm alımına derhal başlaması gerekiyor. Yoksa üzüm üreticisi mağdur, üzüm üreticisi tüccarın eline mahkum etmesinler.
Aynen öyle.
100 dönüm.